Salam aziz dostlar. Bugün size logoları söyleyeceğim. <gülüyor> <gülüyor> <Kukakoylarını> <gülüyor> böyle Coca Cola ile böyle gösterip. <laughs> <Kukakoylarını gülüyor> böyle Coca Cola UEFA 2024 Cildir. Böyle gösterir. Okudum geldim. Coca Cola'nın Sonra da hani gördüm gerçekten potansiyel de var. Hani yapabiliyorum. Koku -ko olanı. En büyük destekçim oldu. Hatta Berek beni kötüleyen insanlar bile şöyle Berer, durun orada. Benim kızımı kötüleyen insanlar. Bu yapan 2004 bir resmi sponsoruydu. <laughs> evet onu Berer tekrar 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 <laughs> yapar yapar düzeltirler yani. Hep arkamda destek çıkıyor. mı sana? Şöyle. o Efe 2004. Yani bu Euro 2024-ün rəsmi sponsorudur. Nəysə. İndi Kəçə Azərseli və Coca-Cola-dır. Bunu Azərseli belə ondan görsənir. Belə Azərsel Boxerlar, Kapital Bank, Azərışığı, Azərsu belə elirə. Nəysə. Belə Coca-Cola-mı, belə şeklimi çekti. Koka kola Böyle şeklimi çekmiştim. Koka kola şeklimi çekmiştim. Hisset hız aldım. Böyle okudum. Böyle ileri. Neyse. Teşekkür Hisset He said Coca Cola Şeklimi çekmişti mi? Ondan. Bera şeklimi Çekmiştim ondan? Çekmiştim mi? seç Coca Cola şeklini şeklimi çekmişti mi? Neyse. Şimdi keçey LG'ye. Kılıçdan böyle. Buradan Kılıçdan Kılıçdan böyle Tam görseler böyle şeklimi çekmiştim onu Şeklimi çekmiştim Kılıçdan Neyse Şimdi keçer Azersel ve serinde ise de bu ba, azeseli bakseli nerede Bela al marketten çekmişti mi e, o günden? böyle ondan görsene neyse keçey sevinde ise sevinde ise ondan şeklimi ondan çekmişti mi? E. Ondan görsenir. Böyle al marketten böyle da şeklimi çektim mi? Neyse. Bu da ise böyle ondan istifale ile hızlı aldım. Böyle eliyle Seven ise. Neyse. Seven ise böyle tersine böyle döndürerek bundan da beri çekmiştim. Böyle. Böyle almak gittim beri şeklimi videomdan çekmiştim. Neyse. Azersel'e böyle baksel nar idi. Da konturdan böyle görsenir. Böyle azer şık. Asabe azer şık. gaz böyle Kartı Azersel'e böyle ondan görsenir. Neyse. Şimdi geçeyim sevindeyse. Sevindeyse böyle ondan böyle görsenir böyle seven böyle ondan görsenir de böyle eliyle de nice nice indi keçeye seven days az Sevindi isi Bravo'dan marketten marketten çekmişdi mi? Ondan belə görsənir. Neyse. Geçer Azersi ile. Azersi ile belə Capital Bank. Azersi ile Baxel Capital Bank Azergaz Azerşik. böyle belə göndərir. Neyse. Nerede? Leis'ten böyle şeklimi çekmiştim. He. O günden Bravo'dan marketten e, Leis'i çekmiştim. Neyse. Şimdi geçelim Bako Elektronikslere. Bako Elektronikslere. Böyle yukarıdan şeklimi Ondan çekmişteme <laughs> bana ileri ondan. Neyse şimdi geçer böyle bako elektroniksi böyle gövseni böyle ileri. Ondan neyse bako elektroniksten böyle yukarıdan böyle elini böyle tutmuştum. Ne? Ne tutmuştum? Neyse. Geçen Bako elektronikse, bankof Bank of Bako'dan böyle ABB Bako Electronics'i böyle ben görsenir. Neyse. Geçen növbetsiye Bako Geçen növbetsiye Bako böyle ondan şakını çekmiştim he, yukarıdan çektiğimi ondan çekmişti. Böyle neyse. Böyle indi ki şey Nivea menilere Nivea menin böyle ondan görsenir. Nivea men kremin böyle ondan görsenir. Bu da görsenir. Böyle iyi neyse. Şimdi geçer Nivea Men Ultra'dım. Ultra'nı Men Ultra'mı böyle ayağına salmıştım. Böyle Nivea Ultra'mı şeklimi çekmiştim. Böyle ilgili Nivea Men Ultra şeklimi çekmiştim. Neyse. İndi keçek növbəti Coca Cola mı hissə də alından belə ondan görsənir. Belə ilə ondan şəklimi ondan çəkmişdim. Nəysə. İndi keçəy növbətiyə. Bu Azərselin belə konturdur. Belə Azərsel baksenar, Kapitalbank, Azəriqaz, Azərşəh, Azərsu, A kartın Azərseldən belə ondan görsənir. Nəysə. Də keçəy. Seven də isə qız sağlandısa belə ondan görsənir. Böyle logoları böyle serindeyse böyle görsünüz böyle Neyse. Şimdi Ke, keçek növbəti. Samsung'dan da belə televizordan belə şəklimi çəkmişdim. telefondan şəklimi çəkmişdim. Neyse. Şimdi keçek LG'ye. LG'den LG'den böyle ondan şeklimi ondan çekmiştim. Evet, televizordan şeklimi çekmiştim. Neyse. Bu Madeira'dan. Madeira'dan böyle ondan madeira Madeira'dan telefondan böyle şeklimi çekmiştim. Böyle ile neyse. Keçe boşca. Böyle boş, böyle şeklimi ondan çekmiştim. Böyle ondan görsünür. Böyle ileri, neyse. Fanta'nı belə böyle şeklimi çekmiştim. Böyle Nəysə neyse de mutfaktan şeklimi çekmiştim. Neyse. Nevi amenden, böyle ondan elimi tuttum. Böyle şeklimi bundan çekmiştim. Hava karalığından böyle şeklimi çekmiştim. Neyse. Kolda kandisaneli. Böyle bundan koldu. Şeklimi çekmiştim. Neyse. Şimdi geçelim lg LG'den böyle. Ondan görsene belə böyle LG'den. Belə ondan görsəniz belə eləyirəm. Kondisioneri şəhərin çəkmişdim. Belə kondisioneri çəkmişdim. Nəysə. Belə Bakı Elektroniksi belə ondan çəkmişdim. Belə videomu belə çəkmişdim. Belə eləyirəm. Nəysə. Porsche'dan böyle videomu böyle çekmiştim e, o günden. Böyle ondan çekmiştim. Neyse. Samsung'dan ve böyle televizyondan yine ondan şeklimi çekmiştim e, o günden. Neyse. Böyle Lotus'dan böyle şeklimi yeniden çekmiştim. Neyse. Neyse çay Bakı elektroniksi bako elektroniksi Böyle videomu çekmiştim O günden Bakı elektroniksi e böyle çekmiştim Neyse Çay azersili Azersili Böyle baksel nariydi Böyle görsünür Neyse Çay seven days, seven days böyle Ondan görsünür Böyle edelim Bozina neyse. neyse. Görürsünüz ki uşaklar. Neyse. Azizliğinden de Belə Ondan şeklimi çekmiştim. O günden. Belə şeklimi çekmiştim. Neyse. geçer Coca-Cola'dan. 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 coca Şeklimi yeniden çekmiştim e o günde. Böyle Coca-Cola'da. Neyse. Yine de AZ ile çekmiştim e o günde. Beleli de ile böyle belə boxer'n diye. Neyse. Keçe Coca-Cola'da. Coca-Cola'da belə və belə şəkli çekmiştim e o günde. Böyle dire, Neyse. Uşaklar gördüğünüz gibi böyle bu akvadır. Böyle şeklimi neden çekmiştim o günden. Neyse. Yine de bu akvadır. Böyle ondan görsenir. Böyle gire. Neyse. dik keçə bu onun dairəsi belə bu onun aquadır belə eləyir belə göstərir belə eləyir nəysə dik keçə bu onun dairəni belə dairəni bu onun aquasının belə olan hissəsidir belə eləyir nəysə indi keçə yığdan bako electronicsə bako et evet. Baku Elektronik'te Baku Elektronik'te da da çekleme çekmişti o günden beraberliği de neyse bir daha sanki. şimdi keçey sneakers'a sneakers'ın böyle socks böyle çekmişti mi o günden beraberliği de neyse dikeçey kit katar Bəyik ki çatam belə corabından belə görsənirs belədir. Nəysə. Fəntanı belə tutdum. Belə şəklimi ondan çəkmişdim. Belə fəntanı belə tutmuşdum. Belədir. Nəysə. Səvəndisimi kuransallara belədir. Belə bundan görsənirs belədir. Nəysə. Burdan azırsəley Belə görsənir, belə eləyirə. Belə Almarketdən belə şəkləmə yenə də ondan çapmışdım. Nəysə Azərselə belədən ondan görsənir, belə eləyirə. Nəysə. Nəysə. Artıq sağ ol deyildi. Logolarımız burada bitdi. Sağ olun, uşaqlar, görüşərik. Gülmə ilə sağ, sağ olun. Şey. Ol. Nə? Sağ olun, görşənədəy, hələlik.